Sarı sendika ve patron baskısı artık son bulsun istiyoruz. altı senedir Özak Tekstil'de Öziplik İş Sendikası yetkili. Patronun içeriye soktuğu sendikadan altı senedir kurtulmaya çalışıyoruz. Çünkü Öziplik İş Sendikası altı senedir bir kere bile yanımızda durmadı. Çünkü Öziplik İş Sendikası altı senedir sözleşme yapıyor mu yapmıyor mu bilmiyoruz. Çünkü Öziplik İş Sendikası işçilerin ücretsiz izne gönderilmesine ses çıkarmadı. Çünkü Öziplik İş Sendikası işçiler toplu şekilde işten atılırken patronu alkışladı. Çünkü Öziplik İş Sendikası'na üye olmasaydık daha fazla hakkımız olacaktı. Çünkü Öziplik İş Sendikası'na üye olan işçinin hiçbir sosyal hakkı yok. Çünkü Öziplik İş Sendikası'nın yetkili olduğu bu fabrikada bazı günler on altı saat, yirmi saat mesai yapıyoruz. Çünkü kadın işçiler bazen gecenin üçüne kadar çalıştırılıyor. Çünkü Öziplik İş Sendikası'na üye olan işçi asgari ücretin beş yüz lira üstüne aylık alıyor. Çünkü Öziplik İş Sendikası'nın yetkili olduğu yerde biz açlık sınırının altında ücret alıyoruz. Çünkü Öziplik İş Sendikası sanki mücadele etmiş gibi bizden üstüne aidat kesiyor. Çünkü Öziplik İş Sendikası'nın bizden aldığı paraları ne yaptığını bilmiyoruz. Çünkü Öziplik İş Sendikası'nın sendikacıları patrondan iyi yaşıyor. Çünkü dün patronla o kadar görüşme talep ettik, karşımıza Öziplik İş temsilcileri çıktı. Sanki patronun temsilcileri gibi bizimle konuşun dediler. Çünkü Öziplik İş Sendikası işçinin değil, patronun sendikasıdır. Biz bu yüzden sendikamızı değiştirdik. Gerçek bir sendikayla yola yürümeye karar verdik. Bir ay önce toplu şekilde bir teksene geçtik. Biliyoruz ki bir tekseni bizim gibi işçileri kurdu. Biliyoruz ki bir teksen üyesi olmaya, hatta iş kolunda olmayan işçiler için bile mücadele ediyor. Biliyoruz ki bir teksen biziz. Bir teksenin işçinin gerçek birliği olduğunu da patron da biliyor. O yüzden birliğimizi dağıtmak için, bir teksenin içeriye girmesini engellemek için ellerinden geleni yapıyorlar. Bir aydır Özak Tekstil yönetimiyle, Öziplik'le el ele verdiği bizi te- bir teksenden vazgeçirmeye çalışıyor. İçeride sorgu odası kurulmuşlar. Bize mesai dışında ne yaptığımızı, nereye gittiğimizi soruyorlar. Bir teksenden istifa edip Öziplik'e geçmektense işten atacağımızı söylüyorlar. Kadın işçilerin özel hayatına burunlarını sokuyorlar. En son kadın bir işçi arkadaşımızın bir teksenden istifa etmediği için işten atıldı. Gerekçe üretimin hatalı olmasıymış ama arkadaşımızın elinde işin düzgün çıktığına dair, işin onaylandığına dair belgeler var. Biz de arkadaşımıza sahip çıktık. Aynısını bizim başımıza gelmesin diye mücadele ediyoruz. Özak Tekstil dünyaca bilinen marka olan Levi's üretim yapıyor. Bu marka burada yaşayan haksızlıkları, hukuksuzlukları, işlenen suçları daha duymadıysa bir kez daha sesleniyoruz. Eğer sizin de sorumluluğunuz olan bu baskılar sona ermezse basında isminiz daha çok çıkacak. Markanızın adını sosyal medyada, basında daha çok duyacaksınız. Levi's üretildiği fabrikada işçilerin yaşadıkları her yerde anlatacağız. Mağazalarınızın önüne de dahil.
Duracağız yani. Mücadelemizin sebebi belli. Taleplerimiz net. İşten atılan arkadaşımızı geri alınsın. İçerideki sarı sendika ve iş yeri yönetiminin üzerimizde kurduğu baskı sona ersin. Bu talepler karşılanana kadar mücadele edeceğiz. Mücadelemiz büyüyecek. Milletvekilleriyle, siyasi partilerle, emekten yana güçle iletişim içinde bugün bizim günümüz, bugün yanımızda durun. Kim haktan, hukuktan yana görelim. Bizim gibi açlık sınırının altında çalışan, işçilerin her türlü baskıya uğrayan, köle yerine konan Urfa sanayi bölgesinde işçi kardeşlerimize de sesleniyoruz. Bizim kaderimiz bir. Biz kazanırsak siz de kazanacaksınız. Bu mücadeleyi birlikte yürütelim, birlikte kazanalım.
İçerideki sendika, patron sendikası dediğimiz sendika hiçbir zaman hakkımızı savunmadı. Savunmayacak da, bunu da biliyoruz. Bundan dolayı biz de hakkımızı arayış adına BİRTEK-SEN sendikasına üye olduk. Üye olduğumuz sendikada toplandıktan bu yana birçok e, sıkıntıyı yaşamaktayız içeride. Mobbing baskılar biraz daha artmakta. Bunu e, özel olarak özel hayatlarımızı, ailelerimizi iş yerlerine e, taşıyarak bizi daha zor duruma sürüklediklerini bildirmek isterim. İçerideki sendika bir bir ailelerimizi arayarak ya da eşlerimizi, dostlarımızı arayarak işte biz akrabayız, biz şuyuz, buyuz, ne diye başka sendikaya geçiyorsunuz, e, hakkınızı aramayın der gibi bir konuşma yapıyorlar. Biz de bunun karşılığını, o karşılığı olarak buradayız, birlikteyiz. Özak Tekstil elemanları olarak sarı sendikayı istemiyoruz. BİRTEK-SEN'de birleşmek istiyoruz. Deprem döneminde çok büyük bir sıkıntı yaşadık. Evlerimiz yıkıldı. Birçok arkadaşımız çok zor durumda kaldı. Çadırda kalan arkadaşlarımız oldu. Bizi işe zorla getirmeye çalıştılar. BİRTEK-SEN e, buna müdahale etti. Biz birleştik. Ee, onun dışında da üç gün boyunca dışarıda kalan arkadaşlarımız oldu. Ona rağmen yedi gün bu e, açığı kapatma amacıyla fazlasıyla bizi çalıştırmaya mahkum ettiler. Bunlar ne deprem biliyor, ne sel biliyor, ne felaket biliyor. Bir tek çalışmak biliyor.
Bu ülkede sermayenin temsilcileri ve onlar adına bu ülkeyi yönetenlerin ağzından hiç düşürmediği bir kelime var. Hepiniz bilirsiniz. İhtiyaç duyduklarında işlerine geldiği gibi kullanırlar. Demokrasiden bahsederler. Haktan, hukuktan bahsederler. Ne demek demokrasi? İnsanların kendi özgür iradeleri, hür iradeleriyle en azından kimin onları temsil edeceğine karar verme özgürlüğüdür. Nedir demokrasi? Hayatın her alanında söz hakkına sahip olma hakkıdır.
Ama Özak Tekstil'de ve Urfa Organize'deki pek çok fabrikada işçilere bu özgürlük tanınmıyor. İşçilerin hangi sendikaya üye olacağına patron karar veriyor. İş yerinde işçiler adına kimin temsilci olacağına patron karar veriyor. Ve ne yazık ki buna karşı işçileri temsil etmesi gereken, işçilerin haklarını savunması gereken sözde sendikalar, sarı sendikalarda işte buradaki Öziplik İş Sendikası gibi o patronla birlikte işbirliği yaparak patronun işçilere uyguladığı zulümün yanında buna ortak oluyorlar. O yüzden Özak işçileri hem bu kölelik düzenine, hem içerideki bu baskı koşullarına, hem de bu sarı sendika ihanetine isyan ediyorlar ve bütün Urfa'daki işçilere, bütün bölge işçilerine ve Türkiye işçi sınıfına da bir çağrı yapıyorlar. Birlik olursak, birleşirsek bu kölelik ve sefalet düzenini değiştirebiliriz. O yüzden birleşirsek değişir diyoruz ve bütün işçileri bu birliğin bir parçası olmaya, Özak işçileriyle dayanışmaya çağırıyoruz. Çünkü Özak işçileri kazanırsa bütün Urfa işçi sınıfı kazanacak. Özak işçileri kazanırsa Türkiye işçi sınıfı kazanacak. İşte o yüzden Özak işçilerinin kazanması için başta Urfa'da olmak üzere bütün Türkiye'de işçi ve emekçilere, emek örgütlerine, emekten ve demokrasiden, haktan yana olan bütün güçlere Özak işçilerinin bu haklı ve onurlu direnişini destekleme ve dayanışma çağrısı yapıyoruz. Özak işçilerini yalnız bırakmama çağrısı yapıyoruz. Çünkü Özak işçileri ne kadar sürerse sürsün, ne kadar zor olursa olsun sonuna kadar direnecek ve buradaki baskılar son bulana kadar, işten atılan arkadaşımız işe alınıncaya kadar, içerideki tehditler ve içerideki kölelik düzeni ortadan kalkana kadar direnmeye devam edeceğiz. Bizi sınıyorlar, biliyoruz. Bu işçiler üç gün direnemez, iki gün direnemez, dayanamazlar, kırılırlar diye bekliyorlar. Böyle olmadığını onlara göstereceğiz. Ne kadar sürerse sürsün, hakları için, onuru için direnen Özak Tekstil işçilerinin yalnız olmadığını bütün Türkiye görecek, Özak patronları ve işverenleri de görecek. Ve biz yarından itibaren, hatta bugünden itibaren bu direnişi bütün Türkiye'nin gündemine sokmak için büyük bir kampanya örgütleyeceğiz ve bu direnişi büyüterek devam edeceğiz. Ama bir kere daha çağrı yapıyoruz. Bu direniş uzun sürdükçe işçiler zarar görür sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Bu işçiler çok işsiz kaldı. Bu işçiler çok haksızlık gördü. Sadece Özak'ta on yıldır aynı zulmü yaşayan işçiler var. Bir ay daha, beş ay daha, altı ay daha bunun cefasını çekeriz. Biz buna alışığız. Ama siz bunun bedelini daha ağır ödersiniz. Çünkü dışarıda geçen her günümüzün ücretini de alacağız. Bizim bugünden itibaren taleplerimize, işten atılan arkadaşımızın işe geri alınması ve içerideki baskıların, sendikal baskıların son bulması talebimize Direniş ne kadar sürerse sürsün, direnişte geçen günlerin ücretinin kesilmeyeceği talebimizi de ekliyoruz ve bu talebimiz kabul edilmeden de direnişi bitirmeyeceğiz. Yanımızda olan demokrasi güçlerinin, siyasi partilerin değerli temsilcileri, sayın vekilimiz, hepinize teşekkür ediyoruz. Umarız ki bugün burada olmayan, bugün işlerin yanında olmayan, Urfa'da emekten, hukuktan, adaletten yana olduğunu söyleyen herkesi burada görürüz. Çünkü Özak işçilerinin mücadelesi, Özak işçilerinin direnişi sadece Özak'ta çalışan işçilerin değil, Urfa'da aynı köleliğe, aynı baskı düzenine ve sefalete mahkum edilen on binlerce işçinin mücadelesidir. Bölgeyi ucuz iş gücü cenneti olarak gören, bölgeyi Çinleştireceğiz diye bölge halkını ve bölge işçilerini ucuz emek sömürüsünün nesnesi olarak gören bu patronlara ve bu kapitalist düzene karşı Urfalı işçilerinin ve bölge işçilerinin köle değil insan olduğunu ve insanca koşullarda yaşamak, insanca bir ücret almak ve haklarına saygı duyulmasını sağlamak için sonuna kadar direneceklerini buradan bir kere daha ilan eden Özak işçilerine teşekkür ediyoruz.
Halkın vekili olarak her zaman haklının, halkımızın, işçinin ve emekçinin yanında duracağımıza söz verdik. İşçileri sermaye olarak gören patron, patronların da karşısında durduk. İşçilerin taleplerini dinledik. Talepleri tamamıyla anayasal haklara uygundur. Patronla görüşme talebimizi ilettik. Bu talebimiz reddedildi. Bu yönetimi, bu patronu reddediyoruz. Her zaman işçilerimizin yanında olacağız ve işçilerin talepleri kabul edecek. Bunun başka bir yolu, yöntemi yoktur. İşçiler burada eylemini sürdüğü sürece biz de yanlarında duracağız ve yine buradaki patrona sesleniyoruz. Bu sorun diyalogla çözülür. Biz bu sorunu büyüt, bu eylemi büyütmek için değil, bu sorunu çözmek için buradayız ve bu işçilerin haklı talepleri, anayasal talepleri kabul edene kadar işçilerimizin yanında olacağız. Buradaki işçilerden dinlediğim bir başka bir konuda özellikle kadın çalışanlar üzerine büyük bir mobbing uygulanıyor. Bu erk sistemini de reddediyoruz. Bu eylem devam edene kadar biz de işçilerin yanında olacağız ve destek vermeye devam edeceğiz.